Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 bölümünde ve yarı rehber yarı sezonluk görevmiş gibi bir bölüm yapmak istedim. Çünkü Super 7 ile ilgili sadece ilk çıktığında küçük bir bilgilendirme videosu yapmıştım arkadaşlar. Ve şimdi biraz daha detaylı olsun dedim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar oyuna birkaç ay önce eklenen Super 7 diye bir challenge eklentisi var abi. Ve bu her sezonda verdiği kıyafetler veya arabalar olarak ödülleri değişiyor. Şu anda da gördüğünüz gibi reflektörlü devriye kıyafeti var. Zaten dünkü sezon yorumlamasında göstermiştim bunları. Şimdi bunları yapacağız. Bunların içerisinde 7 tane kart var ve 7 tane challenge sunuyorlar arkadaşlar size. Bunlar diğer oyuncuların yaptığı challenge'lar. Bunları siz de yapabiliyorsunuz ve karşınıza random olarak çıkıyor. Burada herhangi bir karta bakın, alt tarafta mücadele kartı çek diyor. Buradan abi yeni bir taneyle değiştirebiliyorsunuz. Görevler inanın gerçekten kolay. Birkaç tane sadece ufak tefek tüyo var verebileceğim. Karşımıza çıkarsa zaten vereceğim. Çıkmazsa her halükarda gene de vereceğim arkadaşlar. Hadi şimdi gidelim şu 7 tane challenge'ı birlikte yapalım. Ben kendim herhangi bir challenge henüz oluşturmadım arkadaşlar. Bayağı meşakkatli ve bayağı atraktif, hayal gücünü kullanarak bir sürü challenge oluşturanlar var. Hatta ve hatta rampalarla yokuş yapıp, örnek veriyorum, 510 kilometre sürat yapan 599XX Evo ile hani 600'leri falan vuranlar var veya Jesko ile. Çok kolay değil onları hazırlamak, haberiniz olsun, bayağı zaman alıyor. Oyunda biraz daha gerçekçi şeyleri sevdiğim için biliyorsunuz çok fazla zaman ayırmadım açıkçası buna. Şu anda abicim varış yerine ulaşın diyor. Ulaşmadan önce de bir harika hız yeteneği sergileyin diyor. Tamam abicim. Bunu burada yapmak zorunda değiliz. Bakın arkadaşlar, insanlar, taktiği vereyim, şu anda da geçerli o.
400 meters, turn right.
Challenge'ları hazırlayanlar genelde şöyle yapıyorlar. İşte bir hız kapanının orada veya bir drift parkurunun orada başlatıyorlar. Sen sanki oraları checkpoint zannedip oradan geçme zorunluluğunda hissediyorsun kendine.
Turn right.
Halbuki oradan geçmek zorunda değilsin abi. Birçok challenge'da varış yerine ulaşman yeterli ve zaten bakın yarım saat demiş abi. Abi yarım saatte de bir zahmet olsun. Tamamladık zaten.
At the roundabout, take the first exit.
Basit yani. Bir gazla gittik. Yalnız Cyberpunk aracı da efsane ha. Özellikle abi bazen az önce anlattığım gibi öyle bir yerde başlıyorsun ki drift parkurunun başlangıcı oluyor. Biliyorsunuz drift parkurunda da böyle checkpoint gibi sağda solda bayraklar oluyor. Bir anda abi psikolojik olarak kafan oraya gidiyor. Sanki oradan geçmek zorunda hissediyorsun kendini. Halbuki öyle değil. Oraya girmeden abi direkt uçup geçebilirsin. Ve burada da belli bir seviyeye ulaştığınızda az önce gördüğünüz gibi Triumph TR7 modeli olması lazım. TR7 onu veriyor ve o araba da bulunan bir araba değil yani. Şu an mesela bende yok.
İkinci challenge'dan devam ediyoruz. Buradaki pistlerle birlikte, hazırlanan challenge'larla birlikte araçlar da o oyuncuların kendi araçları arkadaşlar. Sizin araçlarınız değil. Yani ne çıkarsa bahtınız olmuş oluyor. Mevsimleri hepsini abi baştan düzenleyebiliyorlar. Her şeyin challenge'ını yapabilirsiniz. Orada mücadele kartı oluştur deyip girip bayağı karışık bir dünya abi orası. Dediğim gibi ben herhangi bir kart oluşturmadım. Ama orada bayağı zaman harcayabilirsiniz. Bakın rampa koymuş mesela. Oradan uçacağız ama bazı durumlar oluyor ki uçmak zorunda bile olmuyorsun. Uçunca taklaya falan geldiğinde zaman kaybediyorsun.
Turn around when it is safe to do so.
Bak mesela abi terse çizmiş. Ben niye buraya gideyim ki? <laughs> Üç kağıda bak. Adam tersten başlatıyor abi. Ondan sonra oraya gidiyorsun. Tamam mı? Arkasından abi aşağı atlıyorsun o gazla. Sonra zaman geçti, zaman bitti. Güzel taktik. Beğendim. Bu challenge'ı sevdim abi. Hız kapanından minimum 209'da geçmemiz lazım. Bu canavarla her türlü geçeriz. Kırarız hatta. Hoppa. Gene de geçeriz abi. Hiç sorun yok. İşte bu kadar. Süre de çok değildi farkındaysanız. Aşağı atlasaydık akıbetimiz ne olurdu inanın bilmiyorum yani. O arabayı istiyorum ama çok küçük küçük dolduruyor abi her mücadele kartında. Az sonra göreceksiniz zaten 7 görevi de tamamladığımızda bize reflektörlü devriye kıyafetini verecek ve ondan sonra tekrar random olarak bize 7 tane görev açıyor. Eğer onlara devam etmek isterseniz arkadaşlar tamamlama bonusu olarak bu sefer şans çarkları vermeye başlıyor. Oradan ekstradan şans çarkı da kasabilirsiniz yani. Bazen böyle tepede oturuma katılamıyor diye trip yapıyor. Şimdi onu yok etmemiz lazım abi. Ekranda saçma sapan pis bir görüntü oluşturmasın. Tehlike işaretine gidiyoruz bu süre zarfında ve 239 metre en az uçacağız. Bakın mesela bunun etrafından dolaşabilirsiniz. Bak uçtuk, gereksiz. <laughs> Zevkli mi? Zevkli. Ama gerek var mı? Gerek yok abi. Arabanın renklerini çok abartmış, çok beğenmedim ya. Bu ne abi? Biz buradan her türlü uçarız diye düşünüyorum. Abi bir de rampa var orada bak. Bu çok zevkli oluyor. <laughs> Oğlum dünyayı dolaştık ha. Bu güzel abi. Bunu sevdim.
Evet, dördüncü görevimiz neymiş? O McLaren 600 LT. 600 LT. 600'ü diyorsun. O zaman abi niye Türkçe konuşup İngilizceye geçiyorsun? Değil mi? Lütfen. Türkçemizi yabana atmayalım. 600 LT. Arkadaşlar bu arada dünkü canlı yayında 1,5 saat boyunca deneme yarışını geçmeye uğraştık sezonluk görevlerde. Gerçekten kan aldırıyor ve geçemedik. Bu geceki yayında devam edeceğiz abi. Yılmıyoruz, pes etmiyoruz ama gerçekten zor. Şu açıdan zor. Ben hep üst seviyelerde bitiriyorum ama verdiği takım arkadaşları sıkıntılı abi. Çok kötü takım arkadaşı veriyor gerçekten. Ve takım arkadaşların yüzünden kaybediyorsun. İnşallah bu geceki yayında geçeriz abi. Hepinizi bekliyorum. Varış yerine yarışalım. Tamam. Peki. Şimdi aslında soldan yukarı çıksam çok daha pratik olurdu ama size yolda engel varsa onları bir göstereyim. Yalnız aletin sesi de çok iyi, gidiş de çok iyi. Şu anda mesela yolu uzatıyoruz. Herhangi bir engel koymamış. Biz buradan devam edelim. Burada tabi bahaneyle eğer oyuna yeni başladıysanız abi elinizde olmayan arabaları da kullanma fırsatına erişmiş oluyorsunuz. Yani kafanızda da bir fikir oluşmuş olur abi o arabayı istemekle istememek arasında. Mesela bu aletin sesi güzel. Tabii ki de alamazsın. Sen bir 599 XX Evo değilsin.
Turn around when it is safe to do so.
Hemen biz şeridimize geçelim. Şu kalan mesafeyi doğru göstersin. Burayı alırsın herhalde değil mi? O kadar da değil. Yalnız alet iyi ha. Aleti beğendim.
At the roundabout, take the second exit.
Bu aleti hiç kullanmamış bile olabilirim arkadaşlar oyunda. Tabi buralarda neye göre yer alıyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Belki bir reputasyona göre sizi bu sezonluk görevlerin, daha doğrusu sezonluk görevi olarak değil, her yeni sezonda eklenen bu kartların arasında sizin yaptığınız challenge'ı neye göre koyuyor onu bilmiyorum. Eğer bilenler varsa hani belli bir reputasyon olması gerekiyor diye altta yorumlar kısmına yazın. Ya çok az nüfus veriyor işte abi ya. Çok az verdiği için baksana milim milim bir türlü dolduramıyoruz onu. İlla challenge'lar bittikten sonra baştan birkaç kere başlatıp orayı doldurtmamı istiyor abi benden. Geldik 5.ye. Uuu, severiz. Hadi bakalım.
Aga alet iyi güzel de. Challenge'ı da bu bunun işte. Karların içerisinde. O ne lan, tepelere bir şeyler yapmış. Varış yeri 7.2 kilometre diyor. Sizin için çıkacağım. Bazen böyle tepeden falan uçtuğunuzda oyun bug'a giriyor ya, böyle saçmalıyor böyle, o kadar tepeden atlıyorsun ki aşağı. Bak bak bak. Hoppa! <laughs> Oradan gitmek zorunda değiliz zaten abi. Demeye çalıştığım oradan tepelerden baksana nerelere gidiyor, uçsuz bucaksız. Oralara gidene kadar veya zaman kaybedene kadar orada alt taraftan da gidebilirsin.
Turn around when it is safe to do so.
Gerçi şu anda pek de mantıklı bir şekilde gitmiyoruz.
Recalculating route.
Bir an önce aşağı inmeliyiz abi. Bir an önce. Taklasız. Güzel. Güzel. Hemen yola inelim abi. Yarım saat vermiş adam. Hani oradan gitmek istersen de gidersin.
In 400 meters, turn left.
Bu sadece benim başıma gelen bir şey. Her canlı yayında başımıza geliyor abi. Eleyici falan atarken. Düz takla, dik takla abi. Öne doğru takla atmak kadran adama özgü bir şey.
Turn left.
Yani bizim şanssızlığımız bile efsanevi. Efsanevi şom ağız yeteneği, efsanevi şanssızlık yeteneği diye oyuna eklettireceğim vallahi Horizon 5'te. Yetkililer buradan duysun <laughs> sesimi. Efsanevi şom ağız yeteneği.
400 meters, turn left.
Muhteşem şom ağzı. Öyle yükselecek öyle. Harika, muhteşem, efsanevi.
Turn around when it is safe to do so.
Arkadaşlar unutmayın. Bu arabayla karda veya arazide hızlı gitmek istiyorsanız düz vitesi alın. Otomatik oynamayın. Çünkü sürekli patinajda kaldığı için abi vites yükseltmek bilmiyor. Ama düze aldığınızda 3'e 4'e atıyorsunuz abi. Daha az patinaj çekerek hem daha iyi yol tutuyorsunuz hem de bayağı hızlanıyorsunuz. Abi 201 201 olmaz bu iş ya. Cücük kadar veriyor böyle milim milim. Koklatıyor. Gösteriyor ama elletmiyor. 2 tane kaldı. Ben Rally Challenge'ına hazırım. Çok severiz. Alet çılgın. 1 dakika 7 saniye içerisinde mekana gitmemiz gereken yere varmamız lazım. Gene bir çıkayım sizin için abi. Gene bir tırmanalım. İşte hayal gücü. Uçar mıyız? Aga! Baksana etraf metraf sapıttı iyice. Oğlum gene baga maga saçmalama, harita sapıttı. Görsel. Oğlum ne güzel gidiyorduk ya. Yalnız yemin ediyorum kedi gibi ha. Düz düştü alet. Gene uçalım ya. Bu alette uçmak zevkli abi. Uçalım. Zaman var. Zamanımız var. Eğlendim. Bu gerçekten güzel bir challenge abi. Hoşuma gitti.
At the roundabout, take the first exit.
Hoppa. Güzeldi bu. Bunu beğendim. Oh be, şöyle ver abi, nüfusları böyle versen diğerlerinde de. Ulan. Arkadaşlar seviyemi çok soruyorsunuz. Bakın prestij seviyesi diye bir şey var oyunda. 3. prestij seviyesindeyim ben. Yani 3. prestij seviyesine gelebilmek için de 900. seviyeye kadar çıkmanız gerekiyor. Aslında 957. seviyeyim yani. Kaldı son challenge. Güzel ya. Memnun kaldım bu videodan. Özellikle abi şu son challenge çok iyiydi. Porsche 918'de gene 1 dakika 7 saniye. 67 saniye ne abi, özel bir şey mi? Kod mu bu oyundaki? Anlayacağınız kolay ve eğlenceli bir challenge olayı bu. Yani buradaki ödül almak çok kolay arkadaşlar. Çerezlik, güzel, eğlenmek için. Yani boş zamanınız varsa, merak ediyorsanız da girip kendiniz de parkur oluşturmaya çalışabilirsiniz.
In 100 meters, turn sharp left.
Bir dakika, sakin ol şampuan, nereye gidiyor? Biraz zevki çıksın ama ya. Sonuçta video yapıyoruz abi. Muhtemelen birçoğunuz bunlarla uğraşmayacak abi. O rampalara çıkmadan yoldan gidip bir an önce görevleri bitirmek adına devam edecek. Mesela bak şekil A. Hedef orada abi. Kestirelim yolu. Zaten kestirmezsek o sürede varamayız oraya belli ki. Bu görev öyle bir görev sanırım. Evet abi. Yoldan gidersek oraya yetişemeyiz. Ağaçları severiz. Onlar da bizi sever. Yoksa mı? Yoksa mı? Acaba mı? Eleyicinin kralı ve <laughs> son saniyede. Güzeldi. Sevdim abi bu işi. Sevdim. Lütfen burada da abi 1000'in üzerinde bir nüfus ver bana, yaklaşalım oraya. Hadi aslanım. 1000 dedim ya. Gene 1000'in ucundan altında verdi ya. Neyse az kaldı artık, onu tamamlayacağız. 6. aşamaya ulaşacağız. Oradaki Triumph'u alacağım abi. Çünkü o araba bende yok. Sağda solda da bulamazsınız arkadaşlar zaten. Kolay kolay. O yüzden bu tarz etkinliklerde biliyorsunuz her etkinliğe özgü tepede aşamalar atlıyorsunuz az önce gördüğünüz gibi. Orada da farklı arabalar veriyor. Mesela burada gelip abi tekrar başlat dediğimiz zaman buradaki şeyleri yeniliyor ve bakın tamamlama bonusu olarak şans çarkı veriyor size. Bunları sürekli devam ettirebilirsiniz. Mücadele kartları da burada. Her şeyi yapabiliyorsunuz abi. Tamamen hayal gücünüze kalmış bir şey. Farkındaysanız Sezonları, daha doğrusu mevsimleri bile değiştirip ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.